Merhaba, bugün size affetmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Affetmek ne demektir? Tam olarak doğru anlamda neyi ifade eder? Belki geçmişinde hiç yaşamak istemediğin, keşke başıma gelmeseydi dediğin acı olaylar yaşadın. Belki de ummadığın kişiler tarafından ummadığın şekilde kötülüklere maruz kaldın. Hayal kırıklıkları, belki tacizler, belki suistimal. Sanki bir günahmış gibi yıllarca belki de bunun içinde sakladın, bastırmaya çalıştın. Ama gittiğin her yere sırtındaki bir çuval gibi kendinle beraber bir gölge gibi taşıdın. O olay, o durum her neyse belki acısı ilk günkü gibi taze. Zaman zaman belki de öfkenle intikam almak bile istedin. Başkalarının yanlışlarından, hatalarından dolayı yıllarca kendine acı çektirdin. Artık dur. Artık dur. Bu kendi kul hakkına girer. Kul hakkı nedir? Kendine verdiğin zarar, kendi hakkına girmek. Yani kendi ruhuna yaptığın çok büyük bir haksızlık. Kendini, öfkeni, kinini, nefretini tamamen içinde tutarak öfke ve kin, nefret hapishanesinde tutsak etmeye hakkın yok. Birçoğumuz affetmenin doğasını bilmediği için bu konuda o kadar çok direnç gösteriyor ki canını yakan insanlara öfkesini sıcak tutmakla onu cezalandırdığını düşünür. Onun cezalanması için, yaptıklarının bedelini ödeyebilmesi için o nefreti aynı sıcaklıkta, sanki aynı tazelikte tutmak gerektiğini zanneder. Oysa bilmediğimiz bir şey var. Öfkemiz, nefretimiz onun etrafını bir kılıf gibi çevirir ve onun gerçek karmadan alması gereken cezayı biz engelleriz. Yani karmanın çalışmasını biz engelleriz. Karma nedir? Onun yaptığının bedelini ödemesidir. Ektiğini biçmesidir. Oysa bunun farkında değilizdir. Öfke enerjimizle onun etrafını çevirirken onun bizim yaşam enerjimizi çalmasına biz izin veririz. Ve kendi cehennemimizi yaratır, onunla oluşturduğumuz bu bağla onu besleriz. Ve alması gereken cezayı aslında biz engelleriz. Bu kişiyi zihnimizde, aklımızda, kalbimizde taşımak, sırtımızdaki çuvalda bir yük gibi taşımak ne kadar yorucu. Tıpkı bir taş çuvalını taşımak gibi. Oysa yaşananlarda senin de payın var belki. Senin davranışların, senin sınırlarını korumayışın, bunların hiçbir etkisi yok mu?
Size zarar veren kişiler tam tersine siz ellerinizi çektiğinizde, onu serbest bıraktığınızda, ilahi akışa güvendiğinizde mutlaka ve mutlaka yaptıklarının bedelini ödeyecektir. Bu bir evren yasasıdır. Tüm din, inanç sistemlerinden bağımsız çalışır. Hani eden bulur yasası. Hani ektiğini biçersin yasası. Yani diğer spiritüel adıyla karma yasası. Bunun için önce kendinden özür dilemelisin. Önce kendinle yüzleşmeyi yapmalısın ve kendini affetmelisin. Çünkü affetmek iki kişilik bir erdemdir. Önce kendini, sonra karşındakini affetmelisin. Ve affetmek tekamülün, bilgeliğin, olgunluğun ilk basamağıdır. Üstelik bunu karşı tarafın bilmesine hiç de gerek yok. Affetmek, unutmak demek değildir. Geçmiş unutulmaz, unutmamalıyız da. Geçmişte yapılanların bizdeki etkilerini ortadan kaldırmaktır. Artık acıyı hissetmemektir. Affetmek, yapılanları onaylamak, hoş görmek değildir. Örtbas etmek, karşı tarafı haklı görmek demek de değildir. Yapılanlar kötüydü, acıydı ve seni incitti. Affetmek, karşı tarafı anlamaya çalışmak demek değildir. Fedakarlık değildir. Katlanmak hiç değildir. İyilik perisini oynamak ya da polyanacılık da değildir. O kişiyle ilişkiyi sürdürmek, o kişinin beklentileri doğrultusunda davranmak, o kişiyi suçsuz bulmak ya da haklı bulmak demek de değildir. Affetmek, öfke ve intikama tutunmaktan vazgeçmek demektir. Acı, öfke, kin, nefret gibi bizi hasta eden duygulardan, çaresizlik duygularından vazgeçmek demektir. Geçmişe değil, şimdiye, ana ve geleceğe bakmak demektir. Kendini yiyip bitirmekten vazgeçmek demektir. Karşıya bedel ödetmekten, öfkeyi sıcak tutmaktan, ısıtıp ısıtıp hatırlamaktan vazgeçmek demektir. Affetmek bir süreçtir. Zaman içinde sabırla yavaş yavaş olur. Affetmek bir seçimdir. Bizim kendi mutluluğumuz, özgürleşmemiz, sağlıklı olmamız için kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Sırtında taşıdığın çuvallardan, gittiğin her yere götürdüğün o ağırlıklardan, yüklerden kurtulmak demektir. Affetmemizi gerektiren her yara, her travma içinde çok önemli bir dersi barındırır. O dersi görmek, oradan almamız gereken öğretiyi almak için bazen o yarayı yeniden deşmemiz gerekebilir.
Çünkü gerçek yol buradan geçer. Affetmemiz gereken belki annemiz, belki babamız, belki eşimiz, belki evladımız, belki bir öğretmenimiz, belki çok sevdiğimiz bir dostumuz olabilir. Çok değer verdiğin halde istediğin değeri göremediğin için ya da sana bir yanlış, bir hata, bir haksızlık yaptığı için ona kırgınsındır. Belki aldatıldın, belki kandırıldın. Belki öfke ve kırgınlıkla da hala dolusun. Affetmediğin her neyse seni hasta eden zehirli bir lokma gibi tüm sindirim sistemini hasta eder. Bu derin incinmişlikler aynı zamanda kanser hastalıklarının altında yatan nedenlerden bir tanesidir. Kendini affettiğinde bir kurban olmadığını görürsün. Kendi değerini görürsün. Başkalarına zarar vermek güçsüzlerin işidir. Affedicilik ve sevecenlik ise güçlülerin yapacağı bir iştir. Duyguları affetmek, bastırmaktan çok daha sağlıklıdır. Duygularımızı bastırdığımızda sadece ve sadece kendimize zarar veririz. Affetmek ve bağışlamak bizi özgürleştirir. Kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Bunu yaptığınızda hissedeceğiniz hafiflik, rahatlık muhteşem bir duygudur. Peki affetmediğimizde ne olur? Farkında olmadan kendini cezalandırma, suçluluk hissi, güzelliklerden mahrum etme, çeşitli bağımlılıklar, hastalıklar, depresyon, yabancılaşma ve yalnızlık, büyüyememe, risk alamama, mutlu ilişki ve mutlu aile kuramama gibi durumlarla karşı karşıya kalırız. Peki gerçek affedişi nasıl anlarız? Artık o durum ve o olay ve o kişi üzerinde o duyguyu, o acıyı hissetmiyorsak, artık bizi olumsuz etkilemiyorsa, hatta onun iyiliği için bir takım şeyler hissediyorsak, kötülüğünü düşünmüyorsak, beddualardan vazgeçmişsek, o duyguyu yaşamıyorsak gerçekten affetmişizdir. Bu konuda kendi başımıza bu duygularla başa çıkamıyor olabiliriz. Bu anlamda yardım almamız gerekebilir. Bir seansta affetme çalışmasıyla bu duygudan, bu acıdan kurtulabilirsiniz. Bu kadar kolay olduğunu bilmenizi istiyorum. Hatalarına rağmen, pişmanlıklarına rağmen, aldanma ve aldatılmalarına rağmen, acı ve üzüntülerine rağmen, başarısızlıklarına ve mutsuzluklarına rağmen hayat güzel ve yaşamaya değer ve sen çok değerlisin. Sen her şeysin. Her şey sensin.